Merhaba arkadaşlar. Şimdi kıymalı yumurtamızı yapacağız. Şimdi yumurta sayımız bugünkü yumurta sayımız 6 tane. Kıymamız var. Orta yağlı kuzu kıymamız, tereyağımız var. Bunların orantıları çok önemli arkadaşlar. Yumurtanın yarısı kadar kıyma koyacağız. Ya da yarısından daha az. Yani yumurtanın yarısı kadarını geçmeyecek arkadaşlar kıymamız. Ben biraz fazla kullandım. Yarısı kadar kullandım. Normalde daha az kullanıyoruz bunu. 3'te 1 oranında, yumurtanın 3'te 1 oranında da kıymamızı, tereyağımızı kullanıyoruz. Yani 2 tane yumurta büyüklüğünde de tereyağımızı. Yani yumurtanın 3'te 1'i kadar tereyağı, yarısı kadar kıyma kullanıyoruz. Bunun püf noktası, dana kıyması kullandığımız zaman dana kıyması biraz sert olur. O yüzden tavsiye etmiyorum. Orta yağlı kuzu kıymasını şey yapıyorum. Genişçe bir tava alıyoruz. Yayılsın diye. Dar tava tercih etmiyoruz. Bunun püf noktalarından bir tanesi de yüksek ateşi kesinlikle kullanmıyoruz. Kısıyoruz. En kısık ateşimizi alıyoruz. En kısık ateşimizde yapacağız bunu. Yani kıymayı kızartırken en kısık ateşte. Şimdi biraz yükselteyim. Tereyağı erisin diye. Şimdi tereyağımızı eritiyoruz. Fazla uzun sürmez. Pratik bir şey. Herkes, her öğrenci, herkes evinde çok rahatlıkla yapabilir ve çok lezzetli olur. Soğan, domates, o tür şeyler katmıyoruz. Neden? Çünkü yemek tadı verecektir. Kıymalı yumurtayı sade kendi tadında yemek varken neden yemek tadında yiyelim ki? Bu şekilde daha lezzetli olacaktır. Siz de yediğiniz zaman ve yaptığınız zaman göreceksiniz zaten bunu. Biraz açtım. Hani yağ hemen şey olsun diye kısıyorum ben. Ateşi mutlaka kısacağız. Şimdi biraz açıyorum ateşi.
Arkadaşlar baharat atmak isterseniz istediğiniz baharatı atabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Ben baharat tercih etmiyorum. Hemen kısıyorum altını. Devamlı karıştırıyoruz bu şekilde. Kırmızı et kalmayacak şekilde. Biraz suyunu çekecek, suyunu salacaktır şimdi kıyma. Bu şekilde etlerin yumuşak olması sağlanacaktır. Yoksa katır kutur olur bu. Hele dana kıymasından olursa daha da katır kutur olur. Zaten çekilen kıymanın büyük önemi oluyor. İçinde sert sinirler falan olduğu zaman dişlerinizin arasına girecektir. Evet, biraz suyunu salmasını bekliyoruz. Arkadaşlar tercih meselesidir ama isterseniz fazla da yapabilirsiniz, isterseniz az. Ben şimdi yumurtayı kırarken de pişecek bunlar. Kısık ateşte. İş biraz hızlı olsun diye bu şekilde yapıyoruz. Ellerimizi temizledik. Şimdi hafiften ateşi açıyorum yine. Öncelikle beyazını kızartacağız.
Sarılarını patlatıyorum. Tereyağımız zaten tuzluydu. Hafiften tuz serpiyorum. Evet. Tüm beyazları iyice pişsin diye şey yapıyorum. Altını hemen kapatıyorum. Tavanın da kendi sıcaklığıyla. Biraz daha pişiriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Afiyet olsun.